Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetlerimiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir MagSafe şarjlı araç tutucum geldi ki gerçekten bayılacaksınız. Neden mi? Hem soğutucu, telefonun şarjdayken biliyorsunuz ısınıyor, batarya ömrü böyle büzüş büzüş oluyor, kısalıyor ya. Bunda olmuyor. İkincisi bataryamın şarj kuvvetini 15 Watt'a kadar destekliyor. İçinden çıkan araç şarj başlığımız çok çok güzel. 9 volt 3 amper, 12 volt 2 amper destekli. Yani aracınızın şöyle takıp çakmaklığına takabileceksiniz. Ben size şimdi normal bunu elektrikte de kullanabilirsiniz tabii ki. O yüzden şöyle bir elektrik takıp görmenizi isterim. Şahsen çok güzel olmuş. Devrelerimiz, tutamacımız, MagSafe mıknatısımız süper. Anında yapışması ve hemen şarj alması ve en önemlisi araç gibi hani şarj çıkış yerlerinin 15 watt telefonumuzu desteklemesi çok çok güzel. Bir de benim arabamda tutacak yeri yok demenize gerek yok kıymetlerimiz. Öyle bir güzel buraya kıskaç yapmışlar ki bunu takıyorsunuz. Bunun da arasına sıkıştırdığınız zaman telefonunuz düşme olayı %0. Çok çok güzel. İster yan kullanın kıymetlerim, ister düz kullanın. Tamamen sizin keyfinize kalmış ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok başarılı, çok güzel, fevkalade bir ürün yapmışlar. Yani lake kaplaması, kalitesi arabalarınızda çok şık durur. En önemlisi ya şöyle kablo kirliliği olmaz. En azından telefon tutucu derdiniz olmaz. Bir taşla iki kuş efendim. Stokta saygılar.